10 Mayıs'ta Hindistan daha önce yapılmamış bir adım attı. Dünyanın en hızlı ve en yeni seyir füzelerinden biri olan Brahmos füzelerini gerçek bir muharebe görevinde kullandı. Bu bir test ya da güç gösterisi değildi. Bu bir savaştı. Gerçek hedefler, gerçek patlamalar ve gerçek insan sonuçları vardı. Operasyona Operasyon Sindoor adı verildi. Bu sadece tek bir hedef ya da görev değildi. Bu, Hindistan Hava Kuvvetleri'nin Pakistan sınırı ötesindeki en tehlikeli terör kamplarından bazılarını hedef alan büyük ve koordineli bir saldırısıydı. Saldırılar 10 Mayıs 2025'in erken saatlerinde gerçekleşti ve en az 4 önemli hedef yanıyordu. Tüm bunlar 22 Nisan'da Hindistan'ın Cemmu ve Keşmir bölgesindeki Pahalgam'da gerçekleşen acımasız bir terör saldırısıyla başladı. Pazarda alışveriş yapan aileler, tezgahlar arasında koşuşturan çocuklar ve alışveriş yapan insanlar vardı. 26 kişi öldü. Saldırının arkasında olduğuna inanılan grup, Hindistan'a karşı uzun bir şiddet geçmişi olan Pakistan merkezli terör örgütü Jaish-e-Mohammed'ti. Hindistan bir karşılık sözü verdi ve bu karşılık yıkım oldu. Hedef alınan üsler arasında Rafiki, Murid, Nurkan, Rahim Yarkan, Sukkur ve Chunyan bulunuyor. Skardu, Polari, Jacobabad ve Sargodha havaalanlarında kişisel zararlar rapor edildi. Pasrur ve Sialkot'taki radar siteleri de vuruldu. Bunlar güvenilir istihbarata dayalı olarak özenle seçilen askeri hedeflerdi. Bu video YouTube algoritmasına uygun olmadığından sizin desteğinize ihtiyaç duyuyoruz. YouTube, savaşla ilgili videoları sınırlamaya meyilli ancak bu dünyanın gerçekliğidir. Bu yüzden beğen ve abone ol butonlarına basarak bize büyük bir iyilik yapabilirsiniz. Desteğiniz için minnettarız. Hindistan, saldırıların yalnızca askeri ve terörist altyapıyı hedef aldığını, sivilleri, Pakistan hükümetini veya rastgele köyleri hedef almadığını açıkça belirtti. İlk füze, düşman hava sahasına derinlemesine ağır yükler taşıyabilen çift motorlu bir Hint uçağı olan Sukhoi-30 MKI savaş uçağından fırlatıldı. Uçak gece karanlığında havalanıp radara yakalanmamak için alçaktan uçtu. Pakistan sınırı yakınlarında pilot, Pickle düğmesine basarak Brahmos füzesini bıraktı. İkinci aşama, füze bir anlık düşüşün ardından havayı yakaladı, ramjet motorunu ateşleyerek Mach 3 hızında ileri fırladı. Alçaktan ve hızlı uçarak araziye yaklaştı, neredeyse görünmez oldu ve Bahavalpur'a doğru kıvrıldı.
Burası Jaish-e-Mohammed'in hava üssünün bulunduğu yerdi ve öyle tozlu bir kamp değil, devasa bir kompleksti. Kışlalar, eğitim alanları, idari ofisler, silah depoları ve bildirildiğine göre 22 Nisan'da gördüğümüz gibi sınır ötesi terör operasyonları için bir iletişim merkezi mevcuttu. Hindistan yıllardır burayı takip ediyordu ve 10 Mayıs'ta burası alevler içinde kaldı. Olay yerindeki görgü tanıklarına göre bazıları cep telefonu hizmeti kesilmeden önce titrek cep telefonu görüntüleri paylaştı. Patlama çok büyüktü. Patlama kompleksin bir kısmını yerle bir etti ve saatlerce kontrol altına alınamayan yangınlara yol açtı. Pakistanlı kaynaklar ölü sayısının 50'nin üzerinde olduğunu bildirirken Hint istihbarat kaynakları saldırı sırasında birden fazla üst düzey operatifin orada bulunduğuna inanıyor. Aynı zamanda başka bir Brahmos füzesi Meritke'ye doğru ilerliyordu. Bu, 2008 Mumbai saldırılarından ve onlarca başka şiddetli saldırıdan sorumlu olan terör örgütü Leşker-i Tayyibe'nin bilinen üssü. Bu füze, tüneller, atış alanları ve araç altyapısıyla birlikte bir eğitim alanı olduğuna inanılan bir tesisi hedef aldı. Patlama, kampın merkezini vurdu. Raporlara göre şok dalgası yeraltı alanının bazı kısımlarını çökertti. Crystal Maze ikinci füzeleri, çekiç güdümlü mühimmatlar, Scalp seyir füzeleri ve SPICE 2000 akıllı bombalarla iki hedef daha vuruldu. Bunlar, Brahmos'un hızı veya menzili gerekmeyen noktalarda orta menzilli hassas saldırılar için kullanıldı. Ancak manşetlere Brahmos çıktı çünkü bu füze daha önce hiç kullanılmamıştı ve savaşta ilk kez yer alıyordu. Brahmos füzesinin geliştirilmesine 2001'de başlandı ve 2007'ye kadar tüm kuvvetlerde konuşlandırıldı. Hindistan, Brahmos'u gizli bir koz olarak elinde tutuyordu. Geçit törenlerinde sergilendi, testlerde ateşlendi, savunma forumlarında tartışıldı ama şimdiye kadar gerçek bir muharebe görevi için hiç kullanılmamıştı. Düşman topraklarının derinliklerinde kullanılan güçlü bir gösteriydi. Bu, hikayeyi değiştiriyor. Bu sadece teknik bir başarı değil, stratejik bir mesaj. Pakistan'ın buna cevabı yok. Operasyon koordineliydi. Brahmos jetleri havadayken drone karıştırıcılar ve radar karşı önlemleri devreye alındı. Uydu varlıkları saldırı bölgesini gerçek zamanlı izlemek için yönlendirildi ve hava savunma tehditleri takip edildi. Hint kuvvetleri misillemeye karşı Akash füze savunma sistemini kullandı. Operasyon sadece başarılı olmak için değil, Hindistan'ın gerektiğinde bunu defalarca tekrarlayabileceğini göstermek için tasarlandı. Tüm bunlar yerli üretim ekipmanlarla başarıldı. Bir Hintli yetkili bunu kendi araçlarımız ve şartlarımızla tam hassasiyetli savaş için bir kavram kanıtı olarak nitelendirdi.
Bu önemli çünkü Hindistan kendi kendine yeterlilik ve savunma için çabalıyor, buna kendi kendine yeten bir Bharat diyor. Bu, Hint yapımı silahları üretmek, fırlatmak ve kullanmak anlamına geliyor. Teknoloji ödünç almak ya da parça satın almak değil, bağımlı olmak ya da izin beklemek değil ve bu operasyonda Brahmos oyunda olan tek yerli sistem değildi. Hindistan ayrıca Hint laboratuvarlarında tasarlanıp üretilen anti-drone teknolojisi, sinyal bozucular ve uzun menzilli kızılötesi hedefleme sistemleri de kullandı. Akash Füze Savunma Sistemi'nin geliştiricisi Prahlada Ramarao, sisteminin insanları korurken çalıştığını gördüğünde gözlerinin dolduğunu söyledi. Bu arada Lucknow'da Hindistan Savunma Bakanı Rajnath Singh saldırıdan sadece birkaç gün önce yeni Brahmos üretim tesisinin açılış kurdelesini kesmişti. Fabrikanın amacı Hint ordusuna ve Filipinler, Vietnam, potansiyel olarak Endonezya gibi ihracat müşterilerine de tedarik için üretimi artırmak. Zamanlama daha sembolik olamazdı. Hindistan'da üretilen füzeler çatışmada başarıyla ateşlendi ve bu saldırının yankısı tüm dünyada hissedildi. Hedefini vurdu ve siyasi açıdan keskin bir mesajdı. Saldırıdan sonra Başbakan Narendra Modi televizyonda açıklama yaptı. Pakistan'ın adını anmadı, zorunda da değildi ama bir şeyi yüksek sesle ve net bir şekilde söyledi. Hindistan'ın artık nükleer şantaja boyun eğmeyeceğini söyledi. Bu yüklü bir cümle. Onlarca yıldır Pakistan nükleer bir şemsiye altında hareket etti. Hindistan'ın büyük çaplı bir saldırısının nükleer karşılığa yol açabileceği defalarca vurgulanıyor. Ancak Hindistan geri adım atmıyor. Saldırı başlatıldı ve etkili oldu. Pakistan'ın cevabı ise hiçbir şey olmadı. Sınırdan yine drone ve roketler atıldı. Şimdi kırılgan bir ateşkes var. Umarım çatışmalar sona erer. Devlet destekli terörist gruplar ateşkeslere uymak zorunda değil. Ancak Hindistan'ın düşmanları yeni bir gerçekle yüzleşmeli. Brahmos sadece bir tehdit değil, çalışan ve kullanılan bir silah. Şimdi gelin bu silahı detaylıca inceleyelim. Brahmos sadece hızlı değil, aynı zamanda acımasız. Onu korkutucu yapan sadece hızı değil, artık işe yaradığını bilmemiz. Gerçek savaşta, baskı altında ve ikinci bir şans olmadan nasıl çalışıyor? Dünyanın dört bir yanındaki ordular neden aniden dikkat kesildi? Brahmos bir seyir füzesidir, balistik füze değildir. Bu, uzaya çıkıp bir kaya gibi dünyaya geri düşmediği anlamına geliyor. Atmosferde uçarak kanatları, kuyruğu ve hava basıncını kullanıp yere yakın kalır, savaş dalışındaki bir şahin gibi hareket eder. Sana doğru uçmaktan çok, radarının altında uçuyor. Brahmos, temelde iki aşamalı bir füzedir. Birinci aşama katı yakıtlı bir iticidir. Fırlatmada Brahmos'a ilk hız ve irtifa artışını sağlar. İkinci aşamada atmosferden hava alan ve füzeyle hareket ederek bu havayı sıkıştıran bir ramjet motoru devreye girer. Bu, Brahmos'un bir roket gibi hem yakıtı hem de oksitleyiciyi taşımak zorunda olmadığı anlamına gelir. Sadece ilk hız patlamasına ve soluyacak havaya ihtiyacı var.
Motor çalışmaya başladığında füzeyi yaklaşık Mach 3 hızında itiyor. Bu, saniyede yaklaşık 1 kilometre demek. Karşılaştırma yapılırsa, Amerika Birleşik Devletleri'nin kullandığı Tomahawk seyir füzesi, Hint füzesinin hızının dörtte birinden daha düşük olan Mach 0,75 hızında seyreder. Ve bu sadece ilginç bir istatistik değil. Bu, modern savaşın ta kendisi. Hız öldürür. Düşmana tepki vermek için daha az zaman, vurmak için daha az zaman, birini uyarmak için daha az zaman verir. Brahmos geliyorsa ciddi bir sorun var demektir. Saniyeler belki daha az. Savaş gemisi, komuta merkezi veya yeraltı üssündeyseniz saniyeler yeterli olmaz. Füze 500 kilometrelik menzilini yaklaşık 8 dakikada kat ederdi. Menzilde dikkat çeken bir konu. Menzili biraz inceleyelim. Brahmos füzesi uzun süre 290 km yani yaklaşık 200 millik bir menzille sınırlıydı. Bunun nedeni ihracat füzelerinin menzilini 300 kilometre ile sınırlayan uluslararası bir anlaşma olan Füze Teknolojisi Kontrol Rejimi, Füze Teknolojisi Kontrol Rejimi İ'dir. Ancak 2016'da Hindistan Füze Teknolojisi Kontrol Rejimi'ye katılınca bu kısıtlama kalktı. Şimdi Brahmos 500 kilometreye ulaşıyor. Bazı versiyonlar yakında 800'ü aşabilir. Ve eğer dikkatlice izliyorsanız, gelecekteki bir Brahmos varyantının 1500 kilometreye ya da neredeyse 1000 mile ulaşabileceğinden bahsediliyor. Bu da Çin'deki Chengdu veya hatta Pekin gibi hedefleri menzile sokuyor. Binlerce mil gidip dakikalar içinde hedef vurabilen bir füzeniz varsa, bombardıman filosuna gerek kalmaz. Bir uyarıya gerek yok. Tek yapmanız gereken düğmeye basmak ve isterseniz izlemek. Ancak ateşle ve unut silahı olduğundan bu da opsiyonel. Brahmos füzeleri şu an nükleer değil, mevcut sürümlerin hiçbiri böyle bir özellik taşımıyor. Bu geleneksel bir silah olsa da güçsüz değil. Füze sürümüne bağlı olarak 200 ila 300 kilogramlık bir savaş başlığı taşıyabiliyor. Bu, bir destroyer sınıfı gemiyi batırmaya, bir binayı yıkmaya, bir sığınağı delmeye ya da bir futbol sahası büyüklüğündeki terörist üssünü yok etmeye yeterlidir. Ve bu şey bir silah için gerçekten akıllı. BrahMos, ataletsel navigasyon, Global Positioning System ve aktif radar güdümünü kullanan yerleşik bir yönlendirme sistemine sahip. Bu, onun hem sizin hem de kendi konumunu bildiği ve uçuş sırasında rotasını ayarlayabileceği anlamına geliyor. Brahmos gösterilerinin en ilginç yanı son yaklaşma aşamasıdır. Hedefe kilitlenmeden önce füze savunma sistemlerini şaşırtmak için sağa sola zikzak çizerek terminal manevrasına girer, ardından irtifa kazanır ve tam merkeze isabet eder.
Brahmos, taktiksel açıdan evrensel bir füzedir ve bu sadece bir pazarlama terimi değildir. Bu füzeyi bir kamyondan, gemiden, dikey fırlatma sisteminden, denizaltıdan, sualtı tüpünden veya Su-30 MKI gibi bir jetten fırlatmak mümkündür. Bu da füzenin öngörülmesini zorlaştırır. Brahmos'a karşı savunma için gökyüzünü izlemek yeterli değildir. Her şeyi izlemek için uydulara, radara, sonara, insan istihbaratına ve şansa ihtiyacınız var. Fırlatmayı kaçırırsanız patlamalara kadar sadece dakikalar kalır. Hindistan, Sindoor operasyonunda Su-30 MKI savaş uçağından fırlatılan hava tabanlı Brahmos A füzesini kullandı. Bu, gelişmiş bir varyant. Su-30 uçağı devasa boyutlardaki Brahmos füzesini taşıyabilmek için özel olarak modifiye edildi. Füze yaklaşık 8,4 metre uzunluğunda ve 2500 kg'dan fazla ağırlığa sahip. Bir Ford F-150'nin kasası tuğlalarla doluymuş gibi hayal et. Uçaktan fırlatılan Brahmos füzesi daha uzun menzile, daha yüksek hıza ve gizliliğe sahiptir. Uçak irtifa ve ileri hız kazandırır. Bu, Hindistan'ın bir fırlatıcıyı menzile almadan füze fırlatmasını sağlar. Bu durum aynı zamanda savunmayı da zorlaştırıyor çünkü artık Brahmos sadece yerden fırlatılan bir silah değil, oldukça hareketli ve taşınabilir bir hava füzesi haline geldi. Hint donanması tarafından kullanılan gemiden fırlatılan bir versiyonu da var. Indian Navy Ship Kolkata, Indian Navy Ship Vishakhapatnam ve diğer ön cephe gemileri gibi destroyerlere konuşlandırıldı. Bu gemiler, düşman savunmasını yenmek için Brahmos'u eş zamanlı olarak çoklu füze fırlatma yöntemiyle ateşleyebiliyor. Biri vurulduğunda hemen ardından iki kişi daha vurulur. Hint donanmasının füzeyi fırlattığını göstermeden vurabileceği denizaltıdan fırlatılan bir Brahmos füzesi bile var. Sudan çıkıp saatte 3 Mach hızla doğrudan üzerinize geliyor. Brahmos'un geleceği ise oldukça korkutucu. Buna Brahmos 2 deniyor. Bu hipersonik versiyonu. Hipersonik, Mach 5 ve üzeri demek. Bu ses hızının 5 katı demek. Bu saniyede 1 mil demek. Bu çoğu radarın takip edemeyeceği ve mevcut hava savunma sistemlerinin engelleyemeyeceği kadar hızlı. Japonya'da etkileyici bir raylı top geliştiriliyor. Brahmos 2'nin hedefi Mach 7, yani saatte yaklaşık 8600 kilometre. Bu, tüfek mermisinden 2 kat ve ticari jetten neredeyse 10 kat daha hızlı. Brahmos 2 henüz burada değil, hala geliştiriliyor ama geldiği gün anında dünyanın muhtemelen en hızlı operasyonel silahı olacak. Hindistan ona sahip olacak birkaç ülkeden biri olacak.
Şu anda sadece Rusya, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri hipersonik silahları test ediyor veya sınırlı şekilde kullanıyor. Ama hiçbiri bunları ihraç etmiyor ve yakın zamanda konuşlandırmaya hazır değil. Brahmos, geliştirilmekte olan sistemlerin aksine bir taslak veya beyaz tahta projesi değil. Gerçek, uçuyor, dünya çapında satılıyor ve şimdi Pakistan'a karşı kullanılıyor. Bu yüzden Sindoor operasyonu çok önemliydi çünkü Brahmos'un gerçek baskı altında da çalışabildiğini kanıtladı. Sakin bir günde çölde sahte hedef vurmak kolaydır. Elektronik karıştırma, düşman radarı, kötü hava koşulları ve siyasi risklerin tavan yaptığı, yüksek alarmda olan bir bölgede savunulan bir tesise füze atmak çok daha zordur. Ama Hindistan bunu bir günde birkaç kez yaptı. Bu artık bir füzeden çok daha fazlası, bir satış konuşması. Ve bu bir uyarı, bu bir itibar. SA-400'ü almayı düşünen ülkeler, Hint teknolojisinin entegre bir sistemde mükemmel çalıştığını gördü. Hindistan'ı test etmeye kalkan her düşman, haddi aştığında sonucun ne olduğunu gördü. Modern tarihinin büyük bir bölümünde Hindistan'ın askeri duruşu temkinlilikle tanımlanıyordu. Bekledi ve uyardı. İlk saldırıları göğüsledi, mecbur kalınca karşılık verdi. Ve karşılık verdiğinde bunu sessizce küresel düzeni fazla sarsmadan yapmaya çalıştı. Ama bu tutum açıkça değişti. Başbakan Narendra Modi döneminde Hindistan daha iddialı, görünür ve risk almaya istekli hale geldi. Bu pervasızca değil ama çekingen de değil ve Sindoor operasyonu bu konsepti kanıtladı. Narendra Modi 2014'te iktidara geldiğinde yanında milliyetçi güç dilini de getirdi. Hindistan artık kendini savunmak için özür dilemeyeceğini belirtti. Her saldırıda tırmanış korkusu yaşanmamalı ve terörizmin nükleer tehditlerin arkasına saklanmasına izin verilmemeli. Bu, 2019'da Pakistan merkezli bir terör örgütünün intihar saldırısıyla 40 Hint askerini öldürmesinin ardından Pulwama saldırısı sonrası verilen mesajdı. Hindistan, Pakistan'ın Balakot bölgesindeki hedeflere hava saldırıları düzenledi. O dönemde bu büyük bir adımdı. Hindistan, onlarca yıl sonra ilk kez yaptıklarını küçümsemeden açıkça sınır ötesi hava saldırıları gerçekleştirmişti. Yine de Hindistan en gelişmiş silahlarını kullanmaktan kaçındı. Ama şimdi kullandılar. Sindoor operasyonuyla Hindistan Balakot'tan daha ileri gitti. Dünyanın en hızlı seyir füzesi Brahmos ile birden fazla hedef vuruldu. Bunu diğer üst düzey mühimmatlarla koordinasyon içinde yaptı. Pakistan'ın nükleer gücüne rağmen bunu tereddüt etmeden gerçekleştirdi. Bu, Modi'nin siyasi ve askeri doktrininin uygulamasıydı.
Modi hükümeti net konuştu. Hindistan'a terörle saldırıya hassasiyetle karşılık verilir. Beklemeyecek, izin istemeyecek ve özür dilemeyecek. Bu mesaj ülkede iyi karşılanıyor. Modi'nin milliyetçi ve Hindistan'ın artan gücüyle gurur duyan tabanı saldırıyı sadece bir misilleme değil, bölgesel liderlik ve Hindistan'ın kimseye boyun eğmek zorunda olmadığının kanıtı olarak gördü. Hindistan'ın coğrafyası zorlu, nükleer silahlı ve Hindistan'la savaşmış iki rakip ülkeyle sınır komşusu. Batı'da terörist grupları destekleme geçmişi olan Pakistan, kuzeyde tartışmalı sınırları, büyük ordusu ve etkisini artıran Çin ile komşu. Peki Hindistan gibi bir ülke nükleer bir savaşı tetiklemeden kendini nasıl savunur? Hindistan'ın gerçek doktrini ilk kullanan olmama nükleer politikasını sürdürmesidir. Bu, ilk nükleer silah kullanmayacağı ancak nükleer saldırıya karşılık vereceği anlamına geliyor. Bu, Hindistan'ın nükleer güce dayanmadan geleneksel çatışmalarda başarılı olması gerektiğini gösteriyor. Hindistan, hareket alanı dar olduğundan soğuk başlangıç adlı bir strateji geliştirdi. Soğuk başlangıç fikri, hızlı ve sert bir şekilde saldırarak Pakistan veya başka birinin nükleer seviyeye tırmanmasından önce provokasyonlara sınırlı ama kesin bir güçle karşılık vermektir. Soğuk başlangıç, Hint kuvvetlerinin eskiden olduğu gibi haftalarca değil, saatler içinde seferber olmasını sağladı. Hava saldırıları düzenleyerek sınırı geçmek, askeri veya terörist hedefleri imha etmek ve tam ölçekli bir savaşa dönüşmeden durmak. Soğuk başlangıç, Hindistan'ın gerekli araçlara sahip olması halinde etkili olur. Brahmos'un amacı budur. Brahmos gibi bir füze, soğuk başlangıç için mükemmeldir. Hızlı, hassas, nükleer savaş başlığı taşımıyor, bu yüzden otomatik olarak bir tırmanmaya yol açmıyor ama o kadar güçlü vuruyor ki kimse onu görmezden gelemez. Askerleri, tankları ve kamyonları gönderme. Uluslararası destek için haftalarca beklemeye gerek yok. Sadece ateş ediyorsun ve Hindistan tam olarak bunu yaptı. Sindoor operasyonunda kullanılan füzeler sembolik değildi. Onlar taktikseldi. Komuta merkezleri, radar üsleri, fırlatma rampaları ve terörist kampları yok edildi. Jaish-e-Mohammed ve Leşker-i Tayyibe gibi grupların faaliyet göstermek için güvendikleri altyapı. Zamanlamaları, hedefleri ve etkileri mükemmeldi. Hepsi Hindistan yapımıydı. Çünkü Modi'nin askeri vizyonu Hint gücünü kullanarak güç uygulamakla ilgili. Tüm operasyon Hindistan'ı savunmada kendi kendine yeten bir ülke yapmayı amaçlayan ulusal bir çaba olan Atmanirbar Bharat temeli üzerine inşa edildi. Rusya ile ortak bir proje olan Brahmos'ta rehberlik, testler, platform entegrasyonu ve üretimin çoğu yerelleştirildi. Hindistan sadece füze fırlatmakla kalmıyor, aynı zamanda üretiyor, satıyor ve savaşta ulusal gururunu kanıtlıyor. Bu füzelerle kendini de koruyor.
Hindistan operasyon sırasında tüm gücüyle saldırdı. Kendi uçaklarını ve topraklarını korumak için drone karıştırıcıları, Akash füze savunma sistemi, hava savunma sistemleri, sinyal bozucular ve yerli radarlar devreye alındı. Bu, tek seferlik bir darbeden ziyade modern Hint Savaşı'nın gerçek zamanlı bir gösterisiydi. Çok alanlı, koordineli, yerli üretim ve keskin. Tüm bunlar nükleer bir tırmanma olmadan yaşandı. Ateşkese ne kadar zayıf olsa da geri adımlarla. Hindistan çok zorlu bir bölgede iğneyle kuyu kazmaya çabalıyor. Yeterince güçlü vur ki etkili olsun ama düşmanını kontrol edilemez şekilde tırmandırmaya zorlayacak eşiğin hemen altında kal. Bu zor bir denge. Fakat 10 Mayıs'ta Hindistan bunu başardı. Bu başarı Hindistan'ın askeri, diplomatik, ekonomik ve psikolojik olarak gelecekteki yönelimi hakkında ipuçları veriyor. Artık kendini vurulmayı bekleyen bir ülke olarak görmüyor. Ülke kendisini hızlı, akıllıca ve dünya çapında dikkat çekecek şekilde karşılık veren, kontrolü elden bırakmayan bir ülke olarak görüyor.